Bu e, size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu videodan arkadaşlar önce ben tek, tek başıma sunucuda, sunucuda arkadaşlar dolaşıyordum işte. Portal buldum arkadaşlar. İçine girdiğim anda arkadaşlar bir tane server'a girdim. Etrafıma baktığım zaman da arkadaşlar bir anda işte şey gördüm orada, neydi? Hmm, neydi onun adı ya? Neydi? Neydi ya? Arkadaşlar neyse adını unuttum, söyleyemeyeceğim. Neyse arkadaşlar. İşte arkadaşlar onu gördüm. Sonra arkadaşlar işte o beni kovaladı arkadaşlar. Sonra iki tane Kevin'in kılıcı ortaya çıktı. Ve şu an Kevin'in kılıcı ortada yok. Ve ben görmüyorum arkadaşlar. Yani şu an Kevin'in kılıcı bulamıyor. Ve şurada restoran var arkadaşlar. Onu da hiç bilmiyorum. Ama Bobby <coughs> Bobby lan boğazım. Bobby merhaba. Ne? Oğlum bu konseye girmiş. Aynen. Arkasına bakalım. Aynen bu konseye girmiş abi. Ama bu hani Baro bunu çalmıştı. Yes. Be bir dakika dur, ben de yazacağım. Nasıl konseye katıldın? Nasıl konseye katıldın? Bana da bana da göster. Göster o yeri. Arkadaşlar şu bu arada şu an arkadaşlar ay şurada Baro mu? Baro yaptı dedi herhalde. Arkadaşlar yani benim salım hareket etmiş. <laughs> Bu arada arkadaşlar Baro yaptı dedi. Yalan lan. Nasıl Baro yapsın arkadaşlar? Yüce Usta yok. Yüce Usta yaptı. Gizli bir yerden buldum değil mi? Yalan söylüyorsun Bobby. Bobby herhalde şimşek çaktı.
Ne? Lan, lan Türkçe yazdı. Ne? Ne yazdı? Ha, Türkçe yazdı. Bu bir takip. Lan kapı var şurada ki. Şu ne? Şu ne? Aa! Bu, bu ne kadar Türk işi. Türk işi öğretti. Gizli yeri söyle Bobby. Ben de konseye katılmak istiyorum. Gel ben de konseye katılacağım. Söyle. Yüce Usta yapmadı. Biliyorum. Sen gizli bir yerden buldun. Artık söyle. Zamanı geldi bunun Bobby. Arkadaşlar. Arkadaşlar en son Bobby'yi trolleyecektik. Bobby. Yes! Sonunda bunu trolleyeceğim. Zamanı geldi Bobby. Zamanı geldi. Özür dilerim ama zamanı geldi Bobby. Özür dilerim Bobby. Sen bana konseye nasıl katıldığını söylemiyorsan sonuçlarına da katlanırsın Bobby. Anladın mı Bobby? O ne? Arkadaşlar Bobby'ye bir şey mi geldi? Lan Bobby'ye totemim gelmiş. Lan benim totemim. Söyle. Söyle o yeri. Gizli yeri söyle. Öf. Bobby ya senle. Hiçbir şey söylemiyorsun. Küstüm ben seninle Bobby. Artık hayatımda Bobby diye bir şey yok. Koordinat.
Arkadaşlar. Kanka bu arada videoyu durdurdum. Arkadaşlar şimdi e, ben Bobby'yi buldum yine. Merhaba Bobby. Ne oluyor? Bir şey oluyor. Bir şey oldu. Ne oldu? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Konsey mi katıldı? Konsey! Yaşasın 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 yaşasın. Konsey kazandım arkadaşlar. Bobby beni bir öldürmeye çalışsana. O hemen kalbim şey oluyor lan. Hemen kalbim doluyor. Sigma Bolo. Peki senin? Pududun. <laughs> E bu da şeyden. Lan? Ne? Ne? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar e, şimdi ulan burada meşaleler var. Gelsene lan. Yo. Ha arkadaşlar beni takip et demiş. Nerede ki o zaten? Kör. <coughs> Burada. Hadi gel Bobby ya. Şuraya, şu başka yerde. <gasps> Arkadaşlar. Bu şey değil mi? Aya bak, aya baktığımız zaman hani bir yere ışınlanıyorduk ya. Yok ya. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Gidiyoruz. Bobby'yi takip edeceğiz. Bu arada arkadaşlar artık konseye katıldım lan. Yaşasın. Lan. Çekil lan Bobby. Arkadaşlar bir dakika, açılmıyor, açılmıyor. Kazma denesem açılıyor. Bunlar ne? Bu ne? Lan çakal, çakal. Ver lan şunları. Oh, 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 benim. Ya ver. Ya o önemli bir kapıyı açıyordur. Ver, ver şunu. Şurada köpek vardı bu arada. Arkadaşlar gel lan.
<laughs> Gel lan. İki saat. Kill. E, kill durma, dur demek değil ki. Dur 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 dur. Önemli eşyalar. Yaşasın. Kanka, aa, Bobby, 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 Bobby. Sana önemli bir tane eşya verecektim ben. Sen çiçekler verecektim. Pembe çiçek verecektim ben sana. Dur vereyim. Dur Bobby, dur dur. Dur Bobby. Dur sa Dur. Gel Bobby ya. Dur çiçek vereceğim. Gel Bobby. Gel gel bak üzülme. Tamam tamam. Al bak çiçek. Pembe çiçek. Hatta sana pembe kartı da vereyim. Pembe kart. Bak arkanda arkanda. Pembeyi seviyorsun ya sen bu oyunu. Alsana. Alsana. Neden ki? Önemli bir yeri mi açıyor? Yoksa önemli bir yeri mi açıyor? Top you ev. Aa, aa, toprakla ev istiyorum demiş. Gel yapalım beraber o zaman baba. Hemen galiba toprak yapmam lazım. Aa, topraklı ev. E ben sana çiçek verdim de daha. Daha ne istiyorum bu ya? Tamam, tamam. Git. Eşyalarımı al. Ya eşyalarımı almış. Ver şunları. Aa, taş kulemi almış. Bu neden aldı ki? Kör. <laughs> Elmas kürek yapacağım ben. <laughs> Hem arkadaşlar zenginiz ya. Elmas kürek yaptım. Kim çok duruyor lan bu? <gasps> Oo, nasıl gördüm? Bu benimki değil arkadaşlar bakın. Şurada. Bakın arkadaşlar şurada. Arkadaşlar bakın şurada gördüm. Sonra bir anda kayboldu.
Aa, alamıyorum. Bobby dur, ben yaparım. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar son, sonraki planım arkadaşlar öbür adalara geçmek. Yemin. Bobby toprakları ver. Toprakları ver. Toprakları ver dedim. Evini kırsam ne olur? He? Ha ne olur?